Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sizlere bahsedeceğim. Daha sonraki kısımda ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalardan bahsedeceğim. Öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış aşamasından biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giden yolu arkadaşlar tabii ki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtılması ve İstanbul'un resmen işgal edilmesi ortam hazırlamıştır. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin neden dağıtıldığını bir hatırlatalım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde arkadaşlar Misak-ı Milli kararları kabul edilmişti. Misak-ı Milli kararları son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilince İstanbul'u elinde tutan İtilaf devletleri, özellikle İngiltere, bu milli yeminin meclis tarafından onaylanmasından epeyce rahatsız olmuşlardı. Çünkü onlar meclisi, Osmanlı Meclisi'ni avuçlarında tutacaklarını düşünüyorlardı. Ancak o meclisten milli mücadelenin kılavuzu olan Misak-ı Milli geçince arkadaşlar ya da kabul edilince İtilaf devletleri ne yapmışlardır? İstanbul'u resmen işgal edip Osmanlı Meclisi'ni de dağıtmışlardır. İşte bu durum arkadaşlar Mustafa Kemal'in elini güçlendirecek olan durumdur. Çünkü özellikle son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden kaçan ya da İtilaf devletlerinden kaçan milletvekilleri arkadaşlar Ankara'ya gelmişlerdir. Tabii ki kaçamayanlar da İtilaf devletleri ne yapmıştır? Tutuklayıp Malta adasına sürgün etmişlerdi. Şimdi Mustafa Kemal'in elinde ne var? Bir, Osmanlı Mebusan Meclisi'nden kaçan vekiller Ankara'ya geldi. Türkiye'yi düşündüğümüz zaman arkadaşlar Türkiye'de artık bir tane otorite kaldı. O da temsil heyetiydi. Çünkü artık İstanbul düşmüştür, resmen işgal edilmiştir ve meclisi de dağıtılmıştır Osmanlı'nın. İşte bu durum arkadaşlar Mustafa Kemal'e istiklal mücadelesini padişahın adına yapacağını ve padişahı da kurtarmak üzere yapacağıyla ilgili kozu vermiştir. Yani Mustafa Kemal'in eli güçlenmiştir. İşte arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi dağıtıldı. Oradan gelen milletvekilleri Ankara'da Mustafa Kemal'e katılınca Mustafa Kemal arkadaşlar hemen bir genelge yayınlayıp bir kurucu meclisin açılmasından bahsetmiştir. Nerede olacak bu meclisimiz? Ankara'da olacaktır arkadaşlar. Ve bunu ilk defa ordu komutanlarına bildirmiştir.
Daha sonraki dönemlerde seçimler yapılmıştır arkadaşlar o günün şartlarına göre. Şöyle diyeyim, Anadolu'nun dört bir yanında da seçim yapılamamıştır. Bazı bölgelerimizde arkadaşlar seçimlerin önüne geçilmek istenmiştir. Ama günün şartlarına uygun olarak Anadolu'da seçimler yapılmıştır. Ve bu seçimlerde arkadaşlar Mustafa Kemal Ankara'dan milletvekili olarak seçilmiştir. Meclisi Mebusan'dan gelenler ya da son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden gelenler kesinlikle bir seçime dahil olmadılar. Direkt Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili olarak girdiler. Çünkü mantık şudur. Zaten son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne seçilen vekilleri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne seçilen vekilleri de aynı halk seçiyor. Mustafa Kemal dedi ki hiç gerek yok yeni bir seçim yapmaya İstanbul'dan gelen arkadaşlar için. Ondan dolayı da arkadaşlar biz böyle bir soru çıktığında milli iradeye saygı, onlar da zaten Anadolu halkı seçmiştir diyeceğiz. Buraya dikkat edelim. Şimdi gelelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü arkadaşlar. 23 Nisan 1920 Cuma günü açılmıştır. Hatta Cuma namazından sonra açılacak. Oran da bir hikayesini anlatayım arkadaşlar. Mustafa Kemal meclisin işte 21'inde 22'sinde açılmasını planlıyordu ama meclisin açılışına halkın, Anadolu, Ankara halkının da katılımını istiyordu. İşte Rıfat Börekçi, bizim ilk Diyanet İşleri Başkanımız olacak kişi arkadaşlar. Rıfat Börekçi Mustafa Kemal'e diyor ki, paşam diyor, halka diyor Cuma hutbesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılacağını söyleyelim. Hatta siz biraz lokum, cezerye falan ayarlayın. İşte bir iki tane de kurbanlık koyun ayarlayın ve cemaate bildirelim. Cemaatle beraber meclisin açılmasına doğru Türkiye Büyük Millet Meclisi binasına gideriz diye bir fikirde, beyanatta bulunmuştur ve Mustafa Kemal onu dinlemiştir. Gerçekten de 23 Nisan 1920 günü arkadaşlar Cuma namazından hemen sonra halkın da katılımıyla arkadaşlar kurbanlar kesilerek Yasin-i Şerif okutarak arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve meclisin içerisine girildi. İlk defa meclis konuşması yapılacak. Herkes tabii ki milli şefimiz olan Mustafa Kemal'den beklerken böyle bir şeyi Sinop Milletvekili Şerif Bey meclisin açılış konuşmasını yapmıştır. Bakın bunlar hani bilgi sorularında karşımıza çıkabilir. Neden Sinop Milletvekili Şerif Bey açılış konuşmasını yapmıştır? Çünkü o zamanın koşullarındaki meclisimizin en yaşlı kişisi arkadaşlar Şerif Bey'di. Şimdi en yaşlı kişisi deyince hemen Osmanlı'ya bir dönüp bakalım. Osmanlı'daki hangi sistemi bize anlatıyor, hatırlatıyor? Ekberiye sistemi dediğimiz ekber ve erşat sistemi. Hani en yaşlı ve en akıllı kişinin tahta geçtiği sistem vardı ya. İşte onu arkadaşlar biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uyguladık. Hatta Günümüzde seçimler yapıldıktan hemen sonra hükümet kurulmadan önce arkadaşlar meclisin en yaşlı kişisi hangi partiden olursa olsun, hatta bağımsız aday olsun, bir tane olsun fark etmez, en yaşlı kişisi hükümet kuruluncaya kadar meclis başkanlığı görevini yapar arkadaşlar. İşte burada da aynı mantıktan meclisin açılış konuşmasını meclisin en yaşlı kişisi olan Şerif Bey yapmıştır. Kendisi Sinop milletvekilidir. Gelelim arkadaşlar meclisteki milletvekili sayılarına. İşte meclisin milletvekili sayısı arkadaşlar 390 milletvekilimiz var. Ama arkadaşlar meclisin ilk oturumuna 24 Nisan'da yapılan ilk oturumuna 78 milletvekili katılabilmiştir. Çünkü arkadaşlar o zamanın koşullarını göz önüne alacak olursak seçilen milletvekillerimizin neredeyse yarısından fazlası arkadaşlar devlet memurluğu, komutanlık gibi önemli görevlerden, devlet memurluğu diyorum, vali, kaymakam gibi işte yüksek rütbeli komutanlar da 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilidir. Örnek vereyim mesela Doğu Anadolu'daki Kazım Paşa'yı düşünün. Kazım Paşa Ermeni tehlikesinde bulunan bölgesini bırakıp Ankara'daki meclise katılabilir mi? Katılamaz. Mesela Kazım Karabekir katılamamıştır. Ondan dolayı arkadaşlar vekillerin katılım sayısı az olmuştur Millet Meclisi'ne arkadaşlarım. Onu da atlamayalım. Buna benzer bir durumda Sivas Kongresi'nde var. Mustafa Kemal Sivas Kongresi'ne her ilden delege gelmesini tebliğ etmişti. Ama arkadaşlar istenilen kadar delege gelememişti. Oradaki durumun cevabı ise İtilaf devletlerinin ve İstanbul hükümetinin engellemesiydi. Ama buradaki direkt cevap nedir? Çoğu milletvekilinin devlet işleriyle ilgilenmesi, işte ordu komutanı, vali ve kaymakam gibi görevlerde bulunması. Tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca temsil heyetinin çalışmaları da arkadaşlar sona ermiş oldu. Hatırlarsanız temsil heyetiyle ilgili ne demiştik? Temsil heyeti arkadaşlar nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıncaya kadar meclis gibi hareket edecek olan kurumdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca temsil heyetinin görevi de sona ermiş oldu. Şimdiki başlığımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş amaçları. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni gördüğümüz zaman ne diyeceğiz? Bu meclis savaşçı bir meclistir. Bu meclisin kodu tabii ki yurdu düşmandan kurtarmaktır arkadaşlar. Bakalım bakayım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş amaçlarına neler yazmışız. Düzenli bir orduyu oluşturmak. Tabii ki istiklal mücadelesinin başarıyla sonuçlanmasını istiyorsak arkadaşlar düzenli bir orduya ihtiyacımız var. Çünkü Osmanlı'dan kalan ordumuz terhis edilmişti. Osmanlı ordusu yoktu arkadaşlar Mondros'la birlikte.
Daha sonra ona alternatif olarak halk kendi başının çaresine bakıp Kuvayi Milliye'yi kurmuştu. Ancak Kuvayi Milliye ile düzenli birliklere karşı bir yere kadar savaş yapabiliriz. Ve Kuvayi Milliye'nin de bu istiklal mücadelesini yürütemeyeceği ortada. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş amaçlarının ilki arkadaşlar düzenli bir orduyu oluşturmaktır. Milli iradeyi hakim kılmak. Zaten Mustafa Kemal'in olmazsa olmazı milli iradedir. Yani halkın yönetime katılmasıdır. Ama 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şöyle bir durum var. Bu meclis savaşçı meclis demiştik değil mi? İşte savaşçı olan meclisimize desteği, en büyük desteği kim verecektir? Yüce Türk milleti verecektir. Onu da nasıl yapacağız? Milli iradeyi hakim kılarak. Tabii ki düzenli orduyu kurmamızın sebebi de vatanı işgalden kurtarmaktı arkadaşlar. Milli birlik ve egemenliği de daim kılmak istemiştir Türkiye Büyük Millet Meclisi. Gelelim 24 Nisan önergesi ya da TBMM'nin aldığı ilk kararlar ve bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arkadaşlar ilk oturumunda almış olduğu kararlardır. Şimdi bakalım maddelerimize tek tek. Bir hükümet kurmak zorunludur. Şimdi arkadaşlar Osmanlı hükümeti İstanbul resmen işgal edilince dağıtılmıştı. Mecliste yoktu, hükümet de yoktu artık. O zaman ne yapmamız lazım? Anadolu'da yepyeni bir hükümet kurmamız lazım. Tabii ki Anadolu'da bir otorite boşluğu meydana gelmesin diye. Geçici bir hükümet başkanı tanımak ve padişah vekili çıkarmak uygun değildir. İşte bunu arkadaşlar sorularda bize verebilirler. Bizim de cevap olarak neleri aradığımız aşağıda yorum şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi geçici bir hükümet başkanı tanımak uygun değildir derse meclisin arkadaşlar tamamen bağımsız olacağını ve meclisin sürekli olacağının kanıtıdır. Çünkü geçici olmayan nedir? Süreklidir. Daha sonrasında padişah vekili çıkarmak uygun değildir dedik. Padişaha bağlı bir meclis olmayacağının kanıtıdır. O da meclisin üstünde bir güç yoktur yorumunu çıkarabiliriz. Üçüncü maddemizde meclis ulus iradesi doğrultusunda vatanın geleceğini belirleyecektir. Az önce de söylemiştim kuruluş amaçlarında arkadaşlar. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi istiklal mücadelesini gerçekleştirecek. İşte istiklal mücadelesini gerçekleştirirken ulus iradesini de yanına alacaktır arkadaşlar. Yani burada halkın egemenliğinden, halkın istiklal mücadelesine katkısından bahsedilmiştir. Gelelim diğer maddemize. Türkiye Büyük Millet Meclisi Yasama, yürütme ve daha sonra da arkadaşlar yargı yetkisini kendi elinde tutacaktır. Bunu nerede görürsek görelim ne diyeceğiz? Güçler Birliği esas alınmıştır ya da Güçler Birliği'ni gösterir. Yargıyı sonra dedim çünkü arkadaşlar ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulur kurulmaz yargı yetkisi TBMM'nin elinde değildi. İstiklal Mahkemeleri kurulunca arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi yargı yetkisini de almıştır. Yasama, yürütme, yargı tek elde ise ne olur arkadaşlar? Güçler Birliği esas alınmıştır. Diğer maddemizde icra vekilleri hükümet işlerine bakar. Bu kurulun başında meclis başkanı vardır. İcra vekilleri dediğimiz arkadaşlar şu anki bakanların karşılığıdır. Bunların başında da meclis başkanı vardır arkadaşlar. Şimdi buranın yorumuna bakalım. Meclis başkanı hükümet başkanıdır burada arkadaşlar. Meclisin başkanının hükümet başkanı olduğu sistemlere biz meclis hükümeti sistemi diyoruz. Çünkü burada başbakan, cumhurbaşkanı gibi bir yönetici yoktur. Çünkü arkadaşlar daha devletimizin rejimi yok. Ancak ne olarak geçiyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak geçiyor. İşte burada meclis başkanı hükümetin de başkanıdır ibaresini görürsek bu tür yönetim şekillerine ne diyoruz biz? Meclis hükümeti sistemi diyoruz. Padişahla ilgili maddeye bakalım. Padişah ülke kurtulunca meclisin alacağı karar ve yasaya göre hareket edecektir. Bu maddeye dikkat arkadaşlar. Mustafa Kemal öyle bir madde katmış ki padişahı tamamen ortadan kaldıracağını, saltanatı kaldırılacağını dile getirmemiş. Ama arkadaşlar padişahın da durumunu Türkiye Büyük Millet Meclisi belirleyecektir demiştir. Yani açıkça olmasa da arkadaşlar saltanatın kaldırılacağının sinyalidir bu maddemiz. Çünkü padişah ülke kurtulunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin alacağı karar ve yasaya göre hareket edecektir. Yani artık padişahın bir etkisinin, tesirinin olmadığını net bir şekilde anlıyoruz. Zaten arkadaşlar bunu Mustafa Kemal söylemese bile ne demiştik? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağıtıldığında, İstanbul resmen işgal edildiğinde aslında padişahın görevi tamamen bitmişti. Mustafa Kemal de padişahla ilgili durumu kim belirleyecek demiştir? Türkiye Büyük Millet Meclisi belirleyecek demiştir. Bu da arkadaşlar açıkça olmasa da saltanatın kaldırılacağının bir kanıtıdır.
Şimdi gelelim arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özellikleri kısmına. Burada arkadaşlar işte kurucu, ulusalcı, güçler birliğine sahiptir, ihtilalci, savaşçı diyerekten başlıklar altında topladım. Bunu arkadaşlar sorularda bize yöneltebilirler. İşte paragrafın içerisinde yeni bir devlet kurmuştur, anayasa ilan etmiştir gibisinden paragrafın içerisinde verir. TBMM'nin hangi özelliğini bize gösterir diyebilir. Biz de arkadaşlar bu başlıklara göre cevap vereceğiz. Şimdi hepsini tek tek bir ele alalım. Kurucu meclistir dedik arkadaşlar. Kurucu meclis dediği zaman yeni bir şeylerin ortaya atılması lazım. Yeni bir şeyler yapması lazım. İşte yeni bir devletin kurulması tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kurucu özelliği vermiştir. Anayasa ilan etmiştir arkadaşlar. 1921 Anayasasını ilan etmiştir. Yine kurucu meclisi özelliği verir. Hükümet kurmuştur ve düzenli orduyu kurmuştur. Bunları sorularda gördüğümüz zaman TBMM'nin hangi özelliği dediğinde kurucu meclis özelliği diyeceğiz. Hemen ardından ulusal meclistir başlığımız var. Ulusal meclisleri gördüğümüzde adında millet kelimesi geçiyor arkadaşlar. Değil mi? Millet, Türkiye Büyük Millet Meclisi, hatta Türkiye ibaresinde geçmesi ulusal yani milli meclis olduğunu gösterir. Azınlık milletvekilleri kesinlikle yer almamıştır. Çünkü arkadaşlar azınlık milletvekillerinin yer alması abes olur. Biz istiklal mücadelesini doğuda Ermenilere karşı, batıda da arkadaşlar Rumlara karşı verecektik. Tabii ki güneyde de Ermeni çeteleriyle mücadele etmiştik. Yani onların bu savaşçı mecliste yer alması biraz mantıksız olur. O zaman ulusalcı meclis dediğinde adında millet kelimesinin geçmesi, azınlık vekillere yer verilmemesi neyi gösteriyor? Ulusalcı, ulusal meclis olduğunu gösteriyor. Güçler birliğine sahiptir. Az önce de söyledik. Yasama, yürütme ve yargı tek elde toplanırsa ne olur arkadaşlar? Güçler birliği ilkesi olur. Tabi buna ek olarak kendi üzerinde bir güç kabul etmezse de güçler birliği olur arkadaşlar. Az önce anlatmıştık. Ne demiştik? Padişah vekili atamak uygun değildir. Bu da arkadaşlar TBMM'nin bütün gücü kendi elinde toplayacağının kanıtıdır. İhtilalci meclistir. Bu istisnadır arkadaşlar. İhtilalci ya da inkılapçı bir meclis özelliği pek fazla yoktur. Ama arkadaşlar saltanatı kaldırması, İstanbul hükümetini yok sayması ihtilalci olduğunu bize gösterir.
Siyasi parti yoktur dedik arkadaşlar. Burası önemli. Çünkü 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eğer siyasi parti olursa, muhalefet kanadı olursa bir karar alınacakken haftaları bulabilir arkadaşlar bu kararın meclisten çıkması. Milli mücadele dönemindesin, savaş dönemindesin. Ne yapman lazım? Hızlı karar alıp uygulamak için ne yaptık arkadaşlar? Siyasi parti kurdurmadık. Siyasi parti yerine meclisin içerisinde gruplar oluşturulmuştur. Tabii ki milli birliğin bozulmaması da önemlidir. Siyasi partinin kurulmamasıyla alakalı. Demokratik bir meclistir. Üyeleri ve başkan arkadaşlar seçimle belirlenmiştir. Yani bu sorularda çıktığı zaman basit bir şekilde işaretleyebilirsiniz. Savaşçı bir meclistir. Sürekli dile getirdiğim şey. Amacı nedir zaten, kuruluş amacı? Ülkeyi işgalden kurtarmak en büyük amacımızdır. Tabii ki savaşçı meclis dedik. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar İstiklal mücadelesini sevk ve idare eden meclisimizdir. İstiklal mücadelesi ne zaman sona erdi? Bizim arkadaşlar 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi de bitmiştir. Hatta bunun en güzel örneği de Türkiye Büyük Millet Meclisi, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan Barış Anlaşması'na verilen arada kapatılmıştır. Neden? Çünkü artık görev ve sorumluluğu bitmiştir. 1. TBMM'nin görevi nedir? İstiklal mücadelesini gerçekleştirmek. İnkılapçı değildir dedik. Az önce ihtilalci kısmında da söylemiştik. Yaptığı tek inkılap saltanatı kaldırmaktır. Çünkü bizim meclisimiz savaşçıydı. Ona göre programlanmıştı arkadaşlar meclisin ilkeleri ve meclisin durumu. Saltanatı kaldırmasının sebebi ise mecburiyettir arkadaşlar. Lozan'a giderken iki başlılığı engellemek için saltanat kaldırılmıştır. Ondan dolayı da TBMM'nin yapmış olduğu tek inkılap olarak saltanatın kaldırılması kayıtlara geçmiştir. Arkadaşlar şimdiki başlığımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyeleri. Burayla ilgili soru kısmı arkadaşlar AYT ya da KPSS sınavlarında çıkabilir. Çünkü direkt bilgi olarak sorulduğunda TYT kısmında çıkması muhtemel değildir. Ancak TYT kısmında ise buradaki bakanlarımızın isimleri arkadaşlar yorum sorularının içerisinde geçebilir. Bakalım Meclis Başkanımız tabii ki Mustafa Kemal'dir. İçişleri Bakanı Baykut Bey'dir. Dışişleri Bakanı Bekir Sami Bey. Bekir Sami Bey'den tabii ki Londra konferansında falan bahsedeceğiz. Savunma Bakanımız Mustafa Kemal ile beraber Mareşallik rütbesine erişen generalimiz Fevzi Çakmak'tır arkadaşlar. Eğitim ya da Maarif Bakanımız ise Doktor Rıza Nur'dur.
Bunları bilelim arkadaşlar. Tabii ki TYT kısmı için o kadar da önemli değil. Ancak arkadaşlar AYT ya da KPSS'de çıkması muhtemel bir başlıktır. Not kısmına geçelim. Notumuzda arkadaşlar 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan'ı başlatan meclistir. Lozan'ı başlatıyor ancak arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi 1. Meclisimiz Lozan'ı onaylamıyor. Çünkü Lozan'ı onaylayan meclisimiz 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi olmuştur. Az evvel de söylemiştim. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan'a verilen arada arkadaşlar kapanmıştır. Yerine 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Gelelim bir diğer notumuza. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan devletler kısmına. Burası arkadaşlar belli olmaz. TYT kısmında bile karşımıza soru olarak çıkabilir. Direkt bilgi sorusu olarak da çıkabilir. Çünkü burası bilinmesi gereken bir başlıktır. TBMM'yi tanıyan arkadaşlar ilk devlet Doğu cephesinden sonra imzaladığımız Gümrü Anlaşması vardı. Onunla Ermenistan olmuştur arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Afganistan'la dostluk anlaşması imzalamıştık. O da arkadaşlar Afganistan'da TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlet olmuştur. İlk büyük devlet ya da Avrupalı devlet olarak da arkadaşlar Sovyet Rusya karşımıza çıkar. Moskova Anlaşması'nı imzalamışızdır. O da Birinci İnönü Savaşı'ndan sonraydı. TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti ise Fransa'dır. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Ankara Anlaşması'nı yaptık ve bizi resmen tanımış oldu. O zaman bir daha baştan alalım. TBMM'yi tanıyan ilk devletimiz Ermeniler. İlk Müslüman devlet Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan Afganistan olmuştur arkadaşlar. İlk büyük devlet de diyebilir, Avrupalı devlet de diyebilir, Sovyet Rusya'dır. İlk itilaf devleti ise Fransa'dır arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan. Gelelim TBMM döneminde çıkarılan yasalar kısmına arkadaşlar. Yine aynısını söyleyeceğim. Bu yasaların nokta atışı soruları KPSS'de daha ağırlıklı çıkar arkadaşlar. Ancak TYT'ye hazırlanan arkadaşlarımızın da en azından bir kulak aşinalığı olsun. TBMM'nin çıkartmış olduğu ilk kanun arkadaşlar anam vergisinin 4 katına çıkarılmasıdır. Anam vergisinin arttırılması da diyebiliriz. Anam vergisi hayvan başına alınan vergidir arkadaşlar. Bu çıkarılmıştır. Toprak vergisi çıkarılmamıştır. Bunun sebebi ise Anadolu topraklarında uzun yıllar süren savaşlar gerçekleşmiştir ve bu savaşlar yüzünden arkadaşlar Anadolu halkı tarla takımla uğraşacak zaman bulamamıştır. Ondan dolayı tarla takımla ilgili ya da toprakla ilgili bir vergi gündeme pek fazla gelmemiştir ama anam vergisi, hayvan vergisi ilk kanun olarak karşımıza çıkar. Hıyaneti Vataniye Kanunu vatana ihanet edenler için çıkarılmıştır. İstiklal Mahkemeleri Kanunu, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yargı yetkisini verdi demiştik.
Firariler Kanunu çıkarılmıştır arkadaşlar. Bu da asker kaçaklarını engellemek için tabii ki Firariler Kanunu ve Düzenli Ordu Kanunu birlikte çıkarılmıştır. İstiklal Marşı 1. İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilmiştir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kanunlaştırılmıştır. Mustafa Kemal'e verilen Başkomutanlık Kanunu vardır arkadaşlar. Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra Başkomutanlık Kanunu çıkarılmıştır ve Mustafa Kemal Başkomutan olmuştur. En son olarak ise 1921 Anayasası Kanunu yani Teşkilat-ı Esasi Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde çıkarılan ilk yasalardır.